Günaydın.
Neredeyiz biz?
Ne çabuk unuttun. Sultanhanı'dayız.
Hmm. Kendi evimizde uyumaya alıştığım için unutmuşum.
İyi tamam hadi kalk da Sultanhanı'ya ayıp olmasın.
Saat kaç?
Saat yedi buçuk.
Oo. Hayatım çok erken ya. Ben bir yarım saat daha uyuyayım. Ne olursun uyandır. Ne olur.
İyi tamam hadi sen uyu. Ben seni uyandırırım tamam.
Bas, bas sıkı bas.
Ya enişte, ey güzel hoş da biz niye çeşmeden doldurmadık da teburlara kadar geldik?
Sus, her şeyi merak et. Meraklı melahat ya. Oğlum bu su doğa su lan. Dağların eteğinden, dağların kalbından gelip böyle akıyor buralara. Öbür şibeke suyu öyle mi Kemal? Ha? Şibeke suyunun içinde her bir şey var. Kilor var, kolit basiti var. Onlar olmaz yani. Bu su organik. Her şeyi sor.
He, organik su de organik su diyor yani.
He, öyle diyorum oğlum. Biz vatandaşın sağlığını düşünüyoruz Kemal. Hem de bu arada da böyle ufak ufak yolunu bulacaksın. Hem de sevap işleyeceksin. Fena mı lan?
Allah Allah senden razı olsun enişte. Çok büyük kıyak yapıverdin bana.
Ben olmasam yoğulsun zaten de işte. Neyse.
Eniştem ya büyük insan. Sağ olasın.
Herhalde oğlum. Ticareti öğreniyorum. Böyle ticareti öğreniyorsun yani. Ne demişler? Bana balık pişirmeyi değil, ba balık tutmayı öğret.
Allah senden razı olsun. Çok büyük kıyak yaptın ya. <laughs> Büyük insan.
Can. Cansın can. Bas bas ha. Bana bak lan. Bak bu işle alakalı bu su işinden eğer kimsenin haberi olsun. Hele bir de benim e, bu sana akıl verdiğim falan. Senin var ya beynini keser alırım. Oradan cumburlop diye alırım o beynini.
Ya enişte anladık artık. On kere deyiverdin. Tamam söylemeyeceğim kimseye.
Lan artist.
Ben boş mu konuşuyorum? Oğlum sizin ailede, ailecek sizde idrak yolu enfeksiyonu var. Sizin idrak biraz kapalı idrakınız. Gerekirse bir on değil yirmi kere söylerim Kemal bunu.
Tamam enişte, anladım. Kimseye bir şey demeyeceksin. Tamam.
Daha bak son kez, bak son kez söylüyorum, ağzımdan son defa çıkıyor. Eğer birinin ağzından duyayım, vallahi ağzını ağızsız kalırsın yani. Ağzın olmaz, alırım ağzını.
Enişte, tamam güzel de sen bu işten pay istemediğine emin misin?
Basit. Cıvık. Boşluk. Lan yılışık. Ben sizin üç kuruşluk su işinize mi kaldım koskoca Bünyamin Galas ha? Vallahi yırtarım suratını ha. Yılışık. Azıcık işi öğrenmeyi, bir adam gibi iş yapmayı öğren. Bana laf yetiştireceğine. Bas pompala. Pompala biraz, pompala onu. Pompala, elin çalışsın ya, bazı çalışmasın. Konuşma, maksat yapıyorsan da adam gibi yap şu işi, hadi. Eli çalıştır, eli çalıştır, pompala. Yılışmış.
Hadi su gibi git, su gibi gel. Su gelir güldür, güldür, gel de yar beni güldür.
Kemal abi, şimdi bu süte biz su karıştırdık ya.
Hı.
Bir şeyden huylanmasınlar.
Lan bin litre sütün içine yüz litre su karıştırıveriyoruz. Kim neye uyanacak? Sen çeneni sıkı tutarsan hiç kimse bir şey anlamaz. Oğlum bir düşün lan. <laughs> Litresi bir liradan günde yüz lira para ediyor lan. Bu devirde kim kime o kadar para veriyor? Bu da senin hakkın koçum.
Ne hakkı? Bu zaten benim emeğimin karşılığı.
E, hakkın işte lan. Fazla konuşma. Dürüst yallı. Allah, Cemal abi geliyor lan. Sakın renk verme. Bak vallahi bayarım.
Günaydın.
Günaydın, günaydın.
Al bakayım doldur şunu.
Süt mü alacaksın Cemal abi?
Yok lan ne sütü? Tezek tezek. Bana tezek lazım. Tezek alacağım. Tezek doldur.
He, tezek senin uzmanlık alanına giriyor koçum. Hadi git doldur, tazesinden ver.
Gel şuraya gel. Gel gel. Ne tezeği lan? Süt alacağım tabii. Süt doldur.
E, sütü niye alıyorsun ya?
İçeceğiz Kemal. Kemal. Bunlar ne lan?
Bir de oğlum.
Aa! Çok değişik ya. Onu sormuyorum lan. Ne işe yarıyor bunlar? Niye buradalar?
Ya işte su dolduruverdim, buraları yıkayıverdim bidonlarla.
Kemal. Her yer çeşme dolu. Bunlara niye gerek duydun?
He abi sular bir ara kesiliverdi ya, ondan öyle yapıverdim ya. İş yeri burası, pis olmasın sonuçta.
Ha. Buyur Cemal abi. Hey. Ha. Yaşa. Al bakayım. Al bakayım şunu.
Lütfen, tamam bu seferlik bizden olsun Cemal abi. Bir dahaki sefere biz hesaplaşırız.
Kemal, bu seferlik de sizden olmasın, bir dahaki sefere de olmasın. Tamam, al şunu.
Ya tamam Cemal abi tamam.
Lan! Hadi kolay gelsin.
İyi günler.
İyi günler.
Lan! Ex bacanak ne yapıyorsun lan burada?
İyi Bünyamin. Sen ne yapıyorsun? Çiçekçiliğe soyundun herhalde. Çiçek toplayıp satacaksın ha?
La yok ne çiçekçiliğe soyunacağım. Nurten'e topluyorum lan, sürpriz yapacağım sürpriz. Amille ya. Bana bak lan sizin yok mu gülle mülle bir kafaya kafaya verin de benim oğlana bir tane şey yapın lan. <laughs> Gelin yapın gelin gelin. <laughs> Hatta gelincik yapın gelincik benim oğlana. <laughs> Ben bacanak olamadık. Belki yarın öbür gün dünür oluruz dünür. <laughs> Nasıl espri ama?
Çok iyi espri ya. Çok iyi espri. Al şunları da al.
Bu ne lan?
Al kat oraya. Hah, topladın çiçeklerini de.
Hı.
Hadi şimdi benim sabah sabah sinirlerimi bozma, uza. Hadi.
Bak hareketlere bak ya. Oğlum yani eninde sonunda olacağı o Cemal. Kurtuluşun yok yani. Ne olacak koyluk yerde? Senin kızla benim oğlum aynı yaşlarda olacak oğlum yani. İkimiz de modern aileleriz lan. Bunun için şey mi olacak? Allah Allah ya. Hani ben biraz daha modern olabilirim sizden. Kusura bakmayın yani. <laughs> Oğlum, <laughs> lan sen dikkat et.
Dikkat et, dikkat et.
Ben ne dikkat edeceğim lan? Ben artist hareketlere bak ya. Dikkat etmiş ya.
Bünyamin yavaş, yavaş bak, yavaş.
Ne, neyine yavaş lan, neyine yavaş? Hala yavaş diyor. Az hızlan. Benim bebe yolda, benim bebe yolda biraz... Anam. Anam, anam.
Ah, vallahi düştü işte.
Bu ne lan? Ağzına bak. Anam. Anam.
Bünyamin.
Cemal.
İyi misin lan?
Oğlum dalım malım kırıldı herhalde Cemal. Oğlum niye söylemedin arkada çukur var diye ya.
Lan dedim ya, dikkat et, yavaş dedim, daha ne diyeyim?
Lan ne bileyim ben artistlik yaptım böyle. Bana hava attın. Bir şey yaptın zannettim. Kıpırdayamıyorum ya.
Ya neymiş Bünyamin? Öyle arkasından ne çıkacağını bilmeden konuşmayacakmışsın. Çukur çıkıyor mu çıkıyor, böyle kala kalıyorsun işte.
Oğlum bu nasıl çukur bu? Tünel herhalde. Tünel kazıyorlardı. Ben düştüm içine ya. Oğlum niye söylemiyorsun arkada çukur vardı? Kim kazdı bunu ya?
O şey ya, meteor çukuru geçen gece düştü ya köye. Onun çukuru.
Oğlum artistlik yapma hadi tut kaldır beni hadi. Konuşma.
Lan asıl sen artistlik yapma lan. Düşmüşsün hala orada artistlik peşindesin. Ne halin varsa gör, nasıl çıkıyorsan çık.
Cemal. Cemal şaka yap. Cemal. Cemal. Allah canını almasın. Acımasız ya.
Ben öldüm. Ben öldüm mü yoksa burada tek başıma? Ben ölsem Cemal'le nasıl konuşayım? Allah canını almasın ya. Üf. Ben, ben çiçek mi çek ölmüşsün ya herhalde. <laughs> Ay Nurten ya. Bebeği göremedim. Vay acımasız vay adi nasıl gitti ya? Cemal! Adam çıkmam lazım. Burada ölürsem bulamazlar da beni burada bulamazlar. Haydi bir, iki, üç. Cam dünyanın sıçrağı yok vallahi tutunamayacağım herhalde.
Cemal. Hayatım sen misin? Gel. Allah Allah. E gel diyorum. <laughs> Ya inanmıyorum ya. Cemal ya.
Güzel köyün en güzel kızına. Hatta dünyanın en güzel kızına. Hatta hatta kainatın en güzel kızına günaydın.
Ya. Nasıl mutlu ettin beni sabah sabah. Çok güzel bunlar.
E, beni içeri alacak mısın, burada mı durayım?
Ha, tamam. Gel. Ya nereden geldi aklına bunlar sabah sabah?
E, evlenmeden önce aklıma geliyordu ya. Şimdi de nostalji yapayım dedim. Bak, evlilik aşkı öldürmüyormuş demek ki.
Hmm. Hayatım ya.
Bünyamin? Bünyamin? Bünyamin! Bünyamin!
Hiç boşuna bağırma aba. Eniştem sabahın köründe gitti.
Nereye kız?
Vallahi bilmiyorum nereye gidiyorsun diye sordum.
Ha?
Bana dedi ki karga çömüğü toplayacağım dedi. O işte çok para var dedi.
Ha. İyi. Hadi sen de yatağı toplayıver.
Aa, ama ben niye topluyorum hindi yatağı ya?
E Kamuran hamileyim ben, ne var bir kere toplasan elini mi yapışacak? Allah Allah.
Kız bu hamilelik ne güzel bir şeymiş ya. Aa, ben de mi hamile kalsam ne yapsam her işi başkasına yaptırıyorum vallahi. De ben nasıl hamile kalacağım? Biz anlaşmalı olarak evlilik yapıverdik, değil mi? Ama ben gene Kaan'la bir konuşuveren. Belki anlaşmalı olarak hamile kalabilirim.
Hoş. Lan o kadar topladık şimdi bir sürpriz yapak ya Nurten'e. Alenkirli bir şey yapayım şöyle dur bakayım.
Ay lan kapı mı çalınıyor ya? Ana kapı da açık. Abo, yoksa ev ruhlar mı basıverdi? Aa, pencereymiş le. Bakın.
Sürpriz! Allah çok kız! Ne işin var senin burada?
Ha enişte, bu çiçekler benim mi?
He Kamuran sene ya sabah şey yaptım, üşenmeden gittim topladım şeyden. O darlalardan baldızıma çiçek topladım ya manyak ay ya.
Lan bana bak Bünyamin. Niye çiçek verip durun lan Kamuran'a pencereden? Ha?
Tövbe kayınbaba ne alem? Vallahi bu kız adam ipe götürür ya suçsuz yere buna falan çiçek değil. Ben şey Nurten'e tıkla, ya şey, buraya Nurten'e tıkladım. Bu, bu çıktı yani.
Tamam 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 uzatma. Hadi yürü bakalım da şu ihale meselesini konuşuverem seninle yürü.
Tamam kayınbaba.
Eh, enişte ver o çiçekleri bana, ben bir suya koyuveren.
Al Allah canına elimi bırak. Manyak ya.
Ana kız benim sonradan görmelerim çoğunu vermiş, ne yapacağım?
He. Kızım o ne ki?
Hani dün açık geldi ya, hindi çoğunu vermiş o.
He, aman be kızım. O sonradan görme değil, sen üstüne görmeyi de yok.
Ha işte onu diyorum, bir şey olur mu?
Ha. Bana bak, sancı mancı, ateş mateş var mı?
Ya ateşim yok da acık bir böyle sancım var sanki.
He.
E, gazdır o gaz kız.
Hmm.
Gebe gitse öyle olmaz. Böyle çok ateşin olur, sancın olur. Sende hiçbiri yok. Sen korkma kızım, içini rahat tut sen. Gazdır o.
Gazdır yana.
He, gaz diyor.
Heh, iyi o zaman ben helal giriverem.
He, giriver kızım hadi.
İyi ay sağ ol anam ya.
Hadi ana.
Ay.
Bu ne ya?
Ne olur lan?
Ya abla ne yapıyorsun sen orada ya? Kız görmedin mi ne yapıp durun? Asıl sen ne yapıyorsun? Hiç. Eniştem bana çiçek getirivermiş de suya koyuveren dedim.
Bak ya sıyra, lafa bak sıyrık ya. Allah Allah.
Enişten sana niye çiçek getirivermiş?
Ay ne bileyim ben aba ya. Bayram değil, seyran değil. Eniştem bana niye çiçek alıvermiş?
Enişte şimdi seni benzetecek, ver.
Bünyamin?
Sen ne diyorsun kız? Ben sana anlatacağım şimdi. Senin de bu kalın kafana girer belki anlatımda. Ya ben sana sürpriz yapayım diye çiçek toplayayım dedim Nurten. Geldim pencerenin altına, pencerenin altına sürprize çıktım. Aha bu çıktı camın içinden. Ondan sonra şimdi bana diyor ki enişte bana aldı diyor ya. Ben buna niye çiçek göndereyim acaba?
Ya vurma enişte ya.
Evet vurma. Oldu senin kafana anca girer sıyrık. Allah Allah.
Beni bak lan. Ben şimdi onu anladım da şeyi anlayamadım.
Ne oldu?
E madem sen bu çiçekleri bana topladın da niye heba ediverdin? Onu anlayamadım ben, ha?
Ya ama Nurten sen de şimdi...
Hmm.
Dur kız dur. <laughs> Ya sana yaz geldi zaten toplarım çiçek mi çiçek. Ha bu sıyrık mahvetti çiçekleri bu. Beni deli ettin Nurten. Vallahi sinir hastası oldum. Vallahi lime lime ederim seni. Seni koparırım. Artık beni mahvettin. Al. Al sapını ye. Ruh, ruh manyağı.
Suya koyuveren.
Çekil, yalnız bırak bizi, çekil. Çiçeklerin kokusu yalnız üstüne sindi kız.
Yazık lan. Hmm. Ay. Aşkım vallahi bunlar süper oldu ha.
Öyle reklam yapmak da olmuyor. Tadacağız, göreceğiz bakalım olmuş mu süper.
Allah Allah. Yani sen benim yaptığım şeyi yemeyeceksin öyle mi?
Aa, ben senin yaptığın her şeyi yerim. Yeter ki sen yap.
Bak bakma öyle. Yoksa bütün gün sana bakarım bıkarsın. Sonra da ihaleye geç kalırız.
İhale vardı bugün değil mi ya?
Hı. Vallahi hayatım bir şey söyleyeyim mi?
Hı?
İhale benim hiç umurumda değil biliyor musun? Yani kaybetsek bile o kadar mutluyum ki. Hiç umurumda değil.
Bak Gül, ciddi mi diyorsun sen?
Evet. E sonuçta hiçbir şey bizim mutluluğumuzu bozamaz. İhale kötü sonuçlansa da, iyi sonuçlansa da biz mutluyuz. Değil mi?
Aa. Süte bak ya.
Ne oldu, ne var sütte?
Baya baya kaynadıkça azalmış bu.
E hayatım süt bu. Kaynadıkça azalır. Hem farkındaysan güzel köylü bir eşin var senin artık. Bunları öğrendim yani.
Kaynadıkça azalır ama bu kadar azalmaz işte.
Kaan, çocuklar hakkında ne düşünüp durun?
Çocuklar.
Ha.
Severim çocukları.
Ha, bebeleri de seviyor mu?
Bebekleri kim sevmez Kamuran?
Ha.
Ee, neden soruyorsun?
Ee, hiç, öyle işte. Ay ben, biz ne konuşuyorduk ya? Böyle çocuklar giriverdi araya.
İhale meselesini konuşuyorduk. Ee, hani babanlar gizli gizli girecekmiş ya.
Ha. Ama o konu çok gizli konu ha.
Ha.
Kimsenin haberi olmasın. Bu eniştemle babam ha, ihale meselesinde Hüsnü ile Cemal'ın karşısına çıkacaklar.
Allah Allah.
Ha.
Çok enteresan ya. Gerçekten çok enteresan. Yani aslında e, etik olarak e, hiç doğru bir şey değil.
O ne lan?
Arkadaş atlı ganyancılan baskıyor ya.
Babam niye etek giyiyor ben onu anlamadım.
Kim etek giyiyor Kamuran?
E sen dedin ya baban giymezse eteği başkaları giyer diyorsun.
Ee, etek değil, etik Kamuran'cığım, etik yani. Aa, yani aslında ahlaki olarak diyeyim sana.
He, ahlaki açıdan diyorsun yani. Ha.
Ha şimdi bak bak.
Üç! Ne edip durunuz lan?
Biz e, Kamuran'a at aldık da.
Oo hayırlı olsun. Şişt, ne diyeceğim ya ben de alacağım. Bu tam kapsamlı mı yoksa interneti yarım olanlar var ya ondan mı? Kaça aldın atı?
Sıddık. Hat almadık. At aldık, at.
Ne diyor lan ben hiçbir şey anlamadım.
Lan at almış, at. Yani hani Kamuran'ın yanında durup sana benzeyen bir şey var ya, bundan almış.
Çok saçma. Yani niye öyle bir şey yapmış?
Ekim Bey, e, köyde o kadar at varkana yeniden at almaya ne lüzum vardı ya?
Mansurcuğum, e, bu safkan oluyor. Yani cins kendisi, cins.
Cins. Ulan atın cinsi mi olur?
Ben, bana bakın arkadaşlar. Fazla uğraşmayın bu arkadaşlarla.
Ya vallahi ya. Salın gitsinler ya.
Tabii tabii bunların kendileri de cins ya. O yüzden cins at almışlar baksana.
He lan bırakın salın veri gitsin bunlar iyice manyaklaştı arkadaş ya.
E, <clears throat> e, bakar mısınız? E, ne konuşuyorsunuz siz kendi aranızda öyle fısır fısır? E, anlamıyoruz da.
Yok yok bir şey konuşmuyoruz ya öyle muhabbeti. Hayırlı olsun hayırlı olsun. Şş, bana bak köyü gezdirin atı öğrensin buraları hadi. Evet.
Taytın da çok güzelmiş Taytın.
Hadi hadi hadi.
<clears throat> Evet tamam. Oldu iyi günler arkadaşlar. Ee, Kamuran gel.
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 Bak nasıl kıskanıverdiler.
Kıskandılar değil mi?
He.
Tabii kıskanacaklar.